Çalışacaklar. Evet, hep beraber. Bir, iki, üç, dört.
1881'de bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı, mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Beğendik mi? Biz müzisyenleri beğendik mi bir kere daha istek yaparız. Bir kere daha isteğimiz var mı? Evet, bir kere daha istek yapıyorlar. Evet, hep beraber. Daha canlı beğendiler sizleri. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört.
1881'de bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı, mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Beğenilmek güzel bir olay. Çünkü beğenildikten sonra kendilerine güvenleri arttı. Daha güzel söylediler. Aferin sizlere. Şimdi